Biraz da ekonomi demeyelim mi? Bizce diyelim çünkü demesi gereken kimse demiyor gibi görünüyor. Bir devlet gocumanımız et pahalılığı hakkında Türkiye'de damak tadı değişti. Koyun eti ucuz ama tercih edilmiyor. Kokusundan dolayı. Bunu da değiştirmek lazım dedi. Öncelikle bu koyunlar adına ne kadar kırıcı bir açıklama. Bunun altını çizmek isteriz. Yani yüz binlerce koyun şu anda kendisini kokluyor. Bana mı laf soktu diye. Tribe soktuğunuz hayvanları. Yüksek olan gıda enflasyonunu canlıları zan altında bırakarak düşüremezsiniz. Ayrıca bunu nasıl değiştireceksiniz? Hayvanlara satış öncesi duş ve deodorant zorunluluğu mu getireceksiniz? Ha kastettiğiniz koyun eti sevmeyen, danayı tercih eden insanların damak zevki ise çok affedersiniz de kime ne efendim insanların damak zevkinden. Ha ama siz bu açıklamaları yaparken Adana kebabı on sekiz liraya, ne bileyim kıymalı pideyi on iki liraya falan yiyorsunuz da. Şey mi yapsak acaba, biz damak zevklerimizi pek zorlamasak da her türlü gıdaya sizlerle aynı şartlarda ulaşma imkanına mı sahip olsak? Ne dersiniz?